Şimdi ekrana getireceğimiz Muharrem Aydın Irmak dünyanın zirvesine, yani Everest Dağı'na bisikletiyle çıkan ilk isim oldu. Ancak bu ünvan onun dört parmağını kaybetmesine neden oldu efendim. Yaşadıklarını kitaplaştırdı Irmak. Şimdi dünyanın ikinci en yüksek dağına tırmanmak için hazırlık yapıyor.
Dünyanın çatısına adım adım çıktı. Yeri geldi tırmandı, yeri geldi adeta Sırat Köprüsü'nden geçti. Yanındaysa asla bırakmadığı bisikletiyle. Muharrem Aydın Irmak 48 yaşında. Tam bir dağ ve bisiklet tutkunu. Dünyanın en yüksek dağına yani Everest'e bisikletle tırmanan ilk kişi olma ünvanını kazandı.
Şu arkadaki bisiklet ne?
O bisiklet ilk Everest'e çıkan bisikletimiz. 34 bin kilometre yaptım. Ama artık hali kalmadı tabii, bitti.
Emekliye mi ayrıldı?
Emekliye ayrıldı. Orada duracak artık herhalde.
Ancak o emektar bisikletiyle birlikte kötü bir de talihsizlik yaşadı. Everest Dağı'nın zirvelerinde donma tehlikesi atlattı.
Bir kaza oldu. Zirve yaptıktan aşağı inerken 8400 metrede. İnsani yardım yaparken diğer dağcı arkadaşa ben kendimden geçtim. Oksijen olmadığı için. 5 saat uykuda kaldım. Ondan sonra zaten parmaklarım dondu. 4 parmağı orada yitirdim. Bu arada fazla da gitmedi. Yani sağ eski şeyinin fonksiyonları duruyor.
Bisiklet tutabilecek kadar.
Tabii canım, yani hiç sorun değil, öyle şey de yok. Kullanabiliyorum.
Parmaklarını kaybetse de bisikletle dağa tırmanmak, dünyaya tepeden bakmak onun için büyük bir heyecan. İşte bu yüzden yaşadıklarına rağmen bir kez daha zirveye çıkacak. Bu kez dünyanın ikinci yüksek dağına yani Pakistan'daki K2'ye.
Nisan'ın 13'ünde biz buradan Taksim'den hareket ediyoruz. Dünyanın ikinci büyük dağı, en uzun ikinci büyük dağı, aynı zamanda zorlukta birinci bir dağ. Yani Everest'ten çok daha zor. Evet.
Bu bisikletle mi gidiyorsunuz?
Bununla gidiyorum, evet.
Kendiniz mi yaptınız?
Bunu ben topladım.
Herhalde bir şey olmaz, sağlam yaptınız.
<laughs> Buna bir şey olmaz da işte yolda ne olacağı belli olmaz. Şoförler var biliyorsunuz orada.
Bültenimizin